Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararları almış diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Bu şekilde aramızdaki alma verme dengesini sağlamış olalım arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım şimdi bir mesajla açılımı başlatıyorum. Şöyle söylüyor. Başladığınızı bitirin, başladığınızı bitirin. Önemli bir şeye başladınız ve şimdi onu bitirmenin zamanı. Yani yarıda bırakmayın diyor arkadaşlar. Bu tabii her konuyla alakalı olabilir. Peki hangi kararları almış demeden önce aklınızdaki kişinin güncel enerjileriyle bir başlayalım. Şu anda ne durumda bu kişi? Biraz kendinden bize bahset dediğimizde neler söylersin? Evet, kendisini birazcık kalıplardan ve modası geçmiş fikirlerden kurtarmaya çalışıyor arkadaşlar. Demek ki bu kişinin biraz böyle geleneksel, biraz böyle kendini aşamadığı, yanlış olduğunu bilse de kendini kurtaramadığı durumları var. Ve biraz bunlardan özgürleşmeye çalışıyor. Hatta bir kısmı etrafındaki insanları da buna teşvik ediyor olabilir. Yani olumsuz düşünceleri artık bırakalım, kalıplaşmış fikirleri bakalım. Biraz daha farklı bir bakış açısıyla hayata devam edelim şeklinde söylüyor olabilir. Genel anlamda iyilik ve şefkat enerjisiyle dolu arkadaşlar. Bu kişi ve kendi içindeki gücü keşfetmeye başlamış. Fakat bunun yanında bir takım gölge nitelikler var. Bu da despotluk ve zalimlik. Yani bu kişi evet kendisinde bir şeyleri fark etmiş ama bunun dışında bu iyiliğini, şefkatini biraz da kötülüğe kullanıyor olabilir. İnsanları kontrol etmek için güç kullanıyor olabilir. Bu da onun gölge bir niteliği olarak karşımıza çıktı. Ve bu kişi arkadaşlar sadakat enerjilerinde romantizmi yaşamak istiyor. Tam bir şövalye ruhunda sadakat içinde olduğum, romantizm yaşadığım bir ilişki istiyorum diyor. Fakat romantik aldanışlar içine girmekten de bir o kadar fazla korkuyor. İkili bir ilişkiye girmekten bir o kadar fazla korkuyor arkadaşlar. Bakın burada despotluk ve zalimlik kartını vermişti. Yani bu kişi içindeki iyiliği ya da sahip olduğu şeyleri kötülüğe kullanıyor olabilir demiştik. Burada da zorba kartında aynı şeyi veriyor aslında. Bu kişi birilerine gözdağı veriyor olabilir. Birilerine manipüle etmeye çalışıyor olabilir. İnsanlarla zorla bir şey yaptırmaya çalışıyor olabilir. Ya da kendi gücünü onlar üzerinde kötüye kullanıyor olabilir. Böyle de bir yanı var. Hepsi için demiyorum ama yani bir kısmı için iyilik ve şefkat duygusu var. Evet, başkalarına ve kendine yardım ediyor, içindeki gücü fark ediyor ama bir kısmında da maalesef ki bir takım yetkiler de verildiyse bu kişiye bir takım zorbalıklara da insanları maruz bırakıyor olabilir.
Hatta öyle ki sözel anlamda insanları taciz ediyor olabilir. Sözleriyle psikolojik bir baskı yaratıyor olabilir kişi başkaları tarafından, başkalarını yani öyle söyleyeyim. Ve bu kişi arkadaşlar bir takım kriz anlarında başkalarına yardım veriyor diyebilirim. Ya da kendisi kriz anında, kriz döneminden geçiyor olabilir. Ve bedenen ve zihnen kendini rahatlatmaya çalışıyor olabilir. İşte spor yapmak gibi, açık havada yürüyüşler gibi. Ya da bu kişinin bulunduğu yer böyle tabiatla iç içe, yeşilliklerin içinde bir yer olabilir. Biraz böyle şehirden uzakta bir yerde yaşıyor olabilir. Bu ona iyi geliyor. Kendimi şifalandırıyorum diyor. Yani tabiatla iç içe olmayı seven biri anladığım kadarıyla. Ve bu kişi arkadaşlar biraz böyle para peşinde olan biri, biraz kariyer peşinde olan biri. Hatta bunun uğruna aşkı ya da farklı duyguları ikinci plana atabilecek birine de benziyor. Ve yakın ilişkiler kurma konusunda da bir korkusu var. Çok net çıktı. Biraz evvel de söylemiştik zaten. Bu kişi romantik anlamda aldanmak istemiyor. İkili bir ilişki anlamında aldanmak istemiyor. Kalbini ve ruhunun saflığını koruduğunu söylüyor. Ve bu saflığa uygun kişiler istiyorum. Aynı o da benim gibi olsun. Biraz çocuksu olsun. Biraz saflığını, biraz bir masumiyetini, bir takım değerlerini yitirmemiş olsun diyor. Buna önem veriyor. Ve bu yüzden de aslında yakın birliktelikler kurmaktan da korkuyor. Farklı bir şeye muhatap olmamak için. Evet, genel durumları böyleydi. Peki sizinle ilgili enerjilere de bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Sizinle ilgili durumlarda neler var? Sizinle ilgili bazı konularda hesap sormak istiyorum ona diyor. Bunu çok düşünüyor arkadaşlar. Ya bu kişinin kafasına takılı kalan mevzular var. Ya yarıda kalan durumlarınız var. Yarım kalmışlık hissiyatınız var. Ya da bu kişi arayı bozan, araya giren üçüncü kişilerle ilgili bir hesap sormak istiyor size. Yani o kişiyi araya niye soktun? Ya da işte araya biri girdi mi? Rakip var mı? Benim dışımda başkalarıyla ilgileniyor musun? Konuşuyor musun? Şeklinde. Biraz da böyle içinde kıskançlık barındıran hesap sorma duygusu içine girmiş anladığım kadarıyla. Ve size karşı inanılmaz derecede ketum enerjilerde şu anda ve bunun aslında kendisini tükettiğini söylüyor arkadaşlar. Ben de tükendim, bittim. Duygularımı saklamak için, düşüncelerimi saklamak için kendimi o kadar büyük bir baskı altına soktum ki sonuçta tükendim kaldım diyor. Ve bu manada çözüm üretmeye çalışıyor. Özellikle de kısıtlandığınız konularla alakalı. Ya bu kişi sizi kısıtlamış ya bu kişi kendi alanında zaten kısıtlanmış bir pozisyonda olduğu için hareket edememiş. Dolayısıyla bir şeyler akmamış. Kısıtlanılan konularla alakalı, engellerle ilgili bir çözüm düşünüyor arkadaşlar.
Zaten en çok fazla düşündüğü şey şifalanmak, ilişkinin iyiye gitmesi. Özellikle de dediğim gibi ara bozucu insanlar varsa, araya giren insanlar varsa bunlarla ilgili de hesap sormak istediğini, bir yüzleşme yaşamak istediğini söylüyor. Ve kadere teslimiyet var sizinle ilgili arkadaşlar. Her ne kadar çok fazla karmaşa yaşasanız da ya da kişi kendi kafasında sizinle ilgili karmaşalara maruz kalsa da yine de kadere teslim olmak istediğini söylüyor. Yani kadersel bir bağımız var. Bundan sonrası için de zaten ben akıştayım ve her şey benim kabulüm diyor aslında. Dediğim gibi bir araya gelişinizin ve ilişkinizin kadersel bir durum olduğunu da düşünüyor bu kişi. Sıradan bir ilişki olduğunu düşünmüyor anladığım kadarıyla. Peki o halde sizinle ilgili hangi kararları almış? Buna da bir geçelim arkadaşlarım. Bakalım ne gibi durumlar açığa çıkacak sizinle ilgili hangi kararları almış bir bakalım. Evet, takdir, takdir. Çok fazla takdir edemedim onu. Hatta hiç edemedim, belki söyleyemedim diyor. Takdir etmek istiyor sizi. Böyle bir karar almış. İyi yönlerinizi söylemek. Yani belki de bu kişi sürekli kötü yönlerinize odaklandı arkadaşlar. Olabilir. Ve bu kötü yönleri, odaklandığı kötü yönleri aslında değiştirmek istiyor yani. Diyor ki sadece kötü şeyler mi vardı aramızda? Kötü şeyler mi yaşandı? Hayır, güzel şeyler de yaşandı. Ve ben artık bunu ona söylemek istiyorum diyor. Bu manada bir çözüm bulmak istiyor arkadaşlar. Ya da bu takdirin, sizi onore etmenin, aslında size hak ettiğiniz değeri vermenin ilişkiyi de bir çözüm noktasına getireceğini düşünüyor olabilir. Ve hangi kararı almış arkadaşlar? Bu ilişkiye tekrar bir şans vermek ya da sizden bir şans istemek de olabilir tabii ki bu. Her manada düşünülebilir bu durumda da. Bir şans istemek. Her türlü duruma rağmen yaşadık. Evet, bir sürü kaos yaşadık, bir sürü fırtına yaşadık. Ama yine de ben bir şans istiyorum diyor. Yani bir adım, bir haberleşme, bir iletişim, bir mesaj, bunu istiyorum diyor. Ve bencil tavırlar gösteren birisi arkadaşlar. Bu manada da artık daha fazla böyle ilişkiyi düşündüğü, sizi düşündüğü, ben diliyle değil belki biz diliyle konuştuğu bir süreç istiyor. Böyle bir karar almış. Artık bencilliklerimi ortadan kaldıracağım. Çünkü bu bencillik bizim hayatımıza fırtına getirdi, kaos getirdi. Belki de bazı şansları kaybettim. Ve bu yüzden de tekrar şans istiyorum ve bu yüzden de bencil tavırlarımı bir tarafa bırakmalıyım diyor. Bir kısmı çok sinirli, çok agresif, hemen yükselen biri olabilir. Bu manada bir pişmanlık var ve bu konuda bir şans istiyor. Daha sakin, daha dingin, daha huzurla size gelmek ve daha naif konuşmalarla belki gönlünüzü almak istiyor arkadaşlar. Ve eğer gizemli kalan sırlı kalan durumlar varsa, bir takım sırlar varsa bunları da size açmak istediğini söylüyor. Çünkü belli ki bu insanın size söylemediği durumları var. Gerek kendi özel hayatıyla ilgili, gerek işte iş hayatı, aile hayatı olur. Gerek de sizinle alakalı duygu ve düşüncelerde söyleyemediği şeyler var. Gizemli davrandım, gizli kapaklı belki bir şeyler yaptım ama artık çözüm istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bir şeyleri size açma kararına da gelmiş. Ve bir diğer aldığı karar arkadaşlar, bazı konularda berraklaşmış, bazı konularda farkındalığa ulaşmış. Bunlardan biri de şu: karşılıklı bağımlılık geliştirmişsiniz birbirinize. Yani bunu fark edin ya da fark etmeyin. Yani artık böyle bir durum olduğunu söylüyor kişi. Ve bu bağımlılık size bazı acılar yaşatmış. Bu takıntılar sizi biraz da böyle aşağı çekmiş. Ya da aranızda kaos oluşturmuş. Bu bağımlılık duygusunu ortadan kaldırmak istiyorum diyor. Yani herkes aslında kendi hayatına odaklanabilir. Aslında birbirimizi bağımlılık altında tutmadan, baskı altında tutmadan birbirimize özgürlüğümüzü verebiliriz. Özgür alanlar tanıyabiliriz diyor. Bu manada bir şeyler aşağı indiyse, dibe çöktüyse duygu manasında daha sevinçli, daha böyle moralli, motivasyonlu, belki güldüğünüz, eğlendiğiniz bir ilişki istiyor arkadaşlar. Yani böyle birbirinize sürekli bağımlı olduğunuz, 7/24 bir aradaysanız eğer hani böyle bir ilişki içinde değil. Biraz daha böyle kendi hayatlarınıza odaklandığınız, bağımlılık enerjisinden çıkıp bağlılık enerjisine geçtiğiniz, daha keyifli, daha eğlenceli bir ilişki istiyor. Belki de hani sürekli negatif şeylerin üzerinde duruyorsanız daha pozitif ve olumlu duyguların üzerinde durduğunuz bir ilişki de istiyor olabilir. Ve diyor ki ne olursa olsun güçlenmek istiyorum, ilişkinin güçlenmesini istiyorum diyor. Sizi çok özlediğini söylüyor arkadaşlar. En az onun sizi düşündüğü kadar sizin de onu düşündüğünüzü söylüyor, özlediğinizi söylüyor. Bunun farkındayım ve bizi güçlendirmek için her şeyi yapacağım diyor arkadaşlar. Ve kısıtlandığınız bazı konular olmuş belli ki. Gerek bu kişiden kaynaklanan, gerek sizden kaynaklanan kısıtlanmalar, engellenmeler olmuş gibi. Çevresel faktörler olabilir, ayrı şehirlerde yaşamak, iş problemleri olabilir. Ve bir kısmınızın arasına düşmanlıklar girmiş olabilir. Üçüncü kişiler ya da birbirinize yaptığınız düşmanlıklar ve işte egolar, çatışmalar. Bundan dolayı çok fazla acı çekiyorum diyor kişi. Ve bu manada da aranızdaki akışa engel olan, ilişkinin ritmini bozan tüm kısıtlanmaları, engellemeleri, üçüncü kişileri ve düşmanlıkları da ortadan kaldırmak, tekrar bu ilişkiye bir şans ve fırsat oluşturmak istiyor. Bunu sizden istiyor arkadaşlar. Böyle bir yanıt verdi bize. Peki kısa vadede nasıl bir ilişki içinde olursunuz? Ben bunu da sormak istiyorum aklınızdaki kişiye. Kısa vadede bu kişi size nasıl bir ilişki verebilir? Kısa vadede nasıl bir ilişki içinde olursunuz arkadaşlar?
Evet, iradeyle açılışı yaptık. Güç, otorite. Evet, geçmişle yüzleştiğiniz, özellikle de kaçındığınız bir şeyler varsa, halı altına süpürdüğünüz durumlar, bunlarla ilgili bir yüzleşme gündeme gelebilir arkadaşlar. Yani artık güçlüyüm, bu konuları konuşabiliyorum ya da bu konuların üstesinden gelebiliyorum şeklinde hareket edebilirsiniz. Ve bu geçmişle yüzleşme sizin bir takım dileklerinizin gerçekleşmesine sebep olabilir arkadaşlar. Sabır ve tevekkülün arttığını söyleyebilirim burada. Gitgide artan bir sabır, gitgide artan bir akışa teslim olma durumu, bir şeyleri Allah'a bırakmak, yani elimden geleni yaptım artık gerisi Allah'ta fikriyle hareket etmek, özellikle aranızdaki belirsizlikleri ortadan kaldıracak gibi gözüküyor. Ya da çok fazla duygusallaştığınız, hatta psikolojinizi bozma noktasına gelen durumlarında üzerinizden atmanıza sebep olacak gibi. Yani sabır ve tevekkül burada ön plana çıkıyor. Ve tabii ki de bunu sağlayan geçmişle yüzleşmek, bu kişiyle yüzleşmek arkadaşlar. Bunun dışında bakın bu kartımızla birlikte ilişkide romantizm öne çıkacak. İlişkide farklı bir evreye açılabilirsiniz, atlayabilirsiniz arkadaşlar ve bu ilişkide bir sonuçlanma açığa çıkabilir. Bir üst seviyeye ilerleyebilir ilişki. Birikimlerinizin, adımlarınızın sonucunu alabilirsiniz. Ve bu size aslında aldanmamışım, aslında o da beni seviyormuş, aslında o da bana değer veriyormuş şeklinde bir hissiyata aslında kavuşturacak diyebilirim arkadaşlar. Bir takım dilekleriniz gerçekleşecek. Daha sağduyulu bir şekilde birbirinize hareket edeceksiniz. Bunu söyleyeyim. Ve varsa bir takım psikolojik sıkıntılar, bunlar da ortadan kalkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bazı konularda birbirinize açılabilirsiniz. Bazı sırlar açığa çıkabilir. Hayat dinamikleriyle ilgili bazı gerçekler açığa çıkabilir. Bu sizin birbirinize karşı daha fazla bağlanmanıza, ilişkiyi derinleştirmenize ve birleşmenize neden olacak gibi. Evet, mücadele ve çaba gerektiren bir ilişki arkadaşlar ama son tahlilde köklü bir ilişki olacak gibi gözüküyor hayat ağacıyla birlikte. Burada bir bağlılık var, bağlılığın artması var birbirine karşı, sadakat ve birleşme durumu söz konusu. Ve burada bir taşınma gündemi olabilir arkadaşlarım. Ya da aile düzeniyle ilgili bir değişim gündeme gelebilir. Siz bir aile olabilirsiniz ya da ailesel faktörlerle ilgili bir değişim olabilir. Bir taşınma olacak gibi. Ve bu taşınma sonrasında da umudunuzu kestiğiniz bazı konularla ilgili tekrardan bir umut ve artık emellerimize ulaştık, emellerimize yaklaşıyoruz şeklinde bir ışık, yani o kuyunun dibindeki ışık derler ya, ya da yolun sonundaki o ışık, onu göreceksiniz arkadaşlar. Burada bir umut var, burada bir ışık var. Yani bir şeyler adım adım, adım adım, adım adım çözülecek gibi gözüküyor. İnşallah hepiniz için de böyle olsun benim güzel arkadaşlarım.
Evet, şimdi Rumi'den de iki tane cümle alalım ve bu şekilde açılımı tamamlayalım. Bakalım Rumi bize ne söyleyecek? Pir dedi, bir bilgi her iki dünya içinde rahmettir ve Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın dedi. Evet arkadaşlar, Allah istediği anda her şeyi hayata geçirir. Ol der ve olur. O yüzden dualarınızı eksik etmeyin ve ne istiyorsanız sadece ondan isteyin benim güzel arkadaşlarım. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.